Adam yakalanmış bile var.
Osmaniye Veteriner Hekimler Odası ve Osmaniye Belediyesi arasında yapılan protokol kapsamında dün trafik kazası geçirip kliniğimize getiren, nöbetçi olan kliniğimize getiren bu sokak canı yapılan muayene ve çekilen röntgenler sonucunda kalça ekleminde kırık ve işte bir sağ tarafta da kalça ekleminde yine ayrılma tespit ettik. Bunun haricinde tabii kazanın vermiş olduğu bir iç kanama riski vardı. İşte öncesinde gözlem altında tuttuk. Şu anda biraz işte hayvanın direnci düşük, strese bağlı. Bir de sokak kedisi olduğu için çok iyi beslenemedikleri için de biraz zaten dirençleri düşük oluyorlar. O nedenle bugün yarın yine işte tedavisine devam edeceğiz ve işte biraz toparlamaya çalışacağız. Toparlanırsa eğer işte ondan sonra kalça eklemindeki kırık için operasyon almayı düşünüyoruz. Operasyon sonucunda da sağlığına kavuşacağını ümit ediyoruz. Sağlığına kavuştuktan sonra da Osmaniye Belediyesi ekiplerine teslim ediyoruz. Sağlıklı hayvanı barınağa sevk oluyor. Barınakta da yine işte gönüllü vatandaşlarımız sahiplenmek isteyen olursa bu kedimizi bir yuvaya göndereceğiz. Bir aile sahibi olacak inşallah.